Görmüş olduğunuz bu far Bmw 5 30 farı. Farın iç kısmı tamamen kirlenmiş, çamur dolmuş, dışı deforme olmuş, hem çizik. Farda kırıklar var. Bu far kullanılmayacak duruma gelmiş yani. Görmüş olduğunuz bu farı biz iç dış temizleyerek, merceklerini değiştirerek neredeyse ilk günkü yeni haline getireceğiz. Görmüş olduğunuz gibi farı tamamen söktük. İç aksamını boşalttık. Camı ayrı. İçinin mercek kısmı gördüğünüz gibi tamamen yanmış durumda. Yanık olan kısımları değişim yapacağız. Çok deform olan kısımları. Diğer kısımları da temizleyerek onarım yaparak bunu tekrar toparlayacağız. Ve yepyeni bir far olacak.
Gördüğünüz gibi farlarımızın temizlik işlemleri yapıldı. Farların iç mercek kısımları değişti. Camı temizlendi. Temizlenmesi gereken aynası falan güzelce oldu yani. Farın yüzeyinde çatlak, herhangi bir pürüz de kalmadı. Far hemen hemen yeni gibi oldu yani. Yani aracın farı aydınlatma oranı %90, neredeyse %100 artacak.